Vay Bee kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Kardeşlerim dizi testi çözeceğiz. Her soru 5 puan değerindedir. Kaç puan aldığınızı yorumlara bekliyoruz. O zaman başlıyoruz. Kardeşlerim dizisinin yayınlandığı kanal hangisidir? Kardeşlerim dizisinin ilk bölümünün yayın tarihi nedir? Dizinin baş karakterlerinden biri olan Kadir İ kim canlandırmaktadır? Dizideki Kadir ve Ömer'in soyadı nedir? Asiye'nin okulda yaşadığı en büyük problem nedir? Kadir ve kardeşleri nerede yaşamaktadır? Akif, Kadir'in ailesine nasıl zarar verir? Orhan, hangi sebepten dolayı Şengül'e kızar? Kadir hangi olaydan sonra büyük bir değişim yaşar? Doruk, Kadir'in ailesine nasıl yardımcı olur? Kardeşlerim dizisinin konusu nedir? Harika, hangi sebepten dolayı Aybike ile kavga eder? Kadir hangi olaydan sonra polis ile başı derde girer? Asiye, okulda hangi konuda başarılıdır?
Akif, Kadir'e nasıl bir tuzak kurar? Tolga, hangi sebepten dolayı Kadir ile tartışır? Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın kankilerim.